Of, herkesin bir geçmişi var. Koyun geçmişi bir kenara. Herkes hata yapar. Ama yepyeni bir geleceğe daha güçlü başlamak için artık bir fırsatınız var.
Ekranların sevilen ve özlenen ismi Zahide Yetiş, yepyeni bir programla Star'da izleyicisiyle buluşmaya hazırlanıyor.
Star'da olmaktan çok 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 mutluyum. Bütün Star T V izleyicilerine buradan kucak dolusu selam ve sevgiler. İyi ki geldim. Vallahi çok da hoş geldim. Çok güzel karşılandım. yirmi beş senedir ekrandayım. Hep heyecanlanıyorum. Hala heyecanlanıyorum. Şimdi çok güzel bir heyecanım var. Yepyeni bir program dünyaya getiriyorum.
Zahide Yetiş'le yeniden başlasak yakında Star'da başlıyor. Peki acaba izleyiciyi nasıl bir program bekliyor?
Aslında adından da çok belli. Her şeye yeniden başlamak pek çok şey içeriyor. Kavgası olan, sorunu olan, sıkıntısı olan, içinden değişim isteyen, hayatından kötü insanları, kötü olayları çıkartmak isteyip bunu yapamayan herkese kapımız açık. Aslında ya benim de dert değil diye düşünmeyin, bizim kapımız herkese açık. Ben herkesi kucaklamak için buradayım.
Uzun süredir konuşmadığı dost, eski eş, sevgili, kardeş, aile bireyi ya da yakınlarından özür dilemek isteyenlerin pişmanlığını dile getirmek, af dilemek isteyenlerin başvurduğu, geçmişte yaşadığı pişmanlığı anlattığı ve karşı tarafla karar masasında bir araya gelip yüzleştiği Zahide Yetiş'le yeniden başlasak yakında Star'da başlıyor.
Yeniden başlamak için biz buradayız. Gücümüzle buradayız, kararlılığımızla buradayız, aklımızla buradayız. Sadece ben değil, müthiş bir ekiple buradayız. O yüzden sıcacık bir sevgiyle, samimiyetle sizi bekliyoruz. Hayatın başlangıcında doğum, kavgaların başlangıcında sorun vardır. Sorun varsa ben buradayım. Sen çok değerlisin, çok. Yüzleş hatalarında bir şey olmaz. Hepimiz hata yapıyoruz. Korkma. Hayata yeniden başlamak, değişmek, yepyeni bir geleceğe yol almak isteyen herkesle hep beraber bütün sorunları çözeceğiz. Unutmayın, herkes ikinci bir şansı hak eder. Arayın bizi. Her şeye yeniden başlamak için Star'da buluşalım.
İnsan bir kere arar Gamze. Ama kim arar biliyor musun? Seven insan arar.
Ay, ay Ömerciğime çok üzülüyorum şu an.
Bana bak kadın. Benden de Ömer'den de uzak duracaksın. Anladın mı?
Baba. Çok kıymetli, çok özel. Ne diyordun sen? Söyle bir daha hele.
Ben bir şey demedim. Sen ne dedim ben?
Söyleyebilir miyim bilmiyorum.
Bir çuval inciri berbat ettim.
Yeni sezonda da her pazartesi sizlerleyiz.
Ben artık seni istemiyorum. Ben ne istiyorum biliyor musun? Boşanmak.
Pazartesi akşamları milyonları Star'da buluşturan Ömer dizisi geride bıraktığımız hafta yeni sezonun ilk bölümüyle izleyicisiyle buluştu.
Buradayım. Aa, buradayım Ömer. Geldim, buradayım.
Soluksuz izlenen dizi sezona oldukça yüksek bir yerden giriş yaptı. Ademoğlu ailesi bambaşka bir hayat mücadelesinin içine girmiş, Ömer ise Gamze'nin gidişiyle derbeder olmuştu. Gelin şimdi çekimlerin hızla devam ettiği sete gidelim ve bizleri yeni sezonda neler bekliyor öğrenelim.
Evet, yani e, ne olacak ben de senaryo yeni bölümler geldikçe öğreniyorum ama hayat hepimizi farklı farklı yerlerden sınıyor kuşkusuz. Genelde de yargıladığımız yerden sınanıyoruz. Birbirimizin peşinden koşmaya, birbirimizin sıkıntılarında zaman zaman öfkeye düşüp zaman zaman kendimizi sorgulamaya yöneleceğiz.
Ömer'le Gamze'nin imkansızlıklarla dolu aşk hikayesi bir yana, dizinin her bir karakterinin değişim ve dönüşüm hikayesi izleyiciyi derinden etkiledi. Onlardan biri de kuşkusuz Nisa'ydı. İkinci sezonda nasıl bir Nisa izleyeceğimizi başarılı oyuncu Merve Dizdar'a sorduk.
Nisa'nın yeni sezonda hikayesi biraz başka bir yere aksa, e, çevriliyor. Ailece bir yerde çalışmaya başlıyorlar. Ama oradaki hikaye bence çok değişik. Ben de e, yani okurken neler olacağını çok merak ediyorum. Çünkü o kadar da ilerisini göremiyorum ama bence bir e, bu be, benim hissim. Bilmiyorum hiçbir fikrim yok ama bir e, özgürleşme, bir kendi yolunu bulma hikayesi olabilir. Bilemiyorum, göreceğiz. Ben e, Nisa'nın çok iyi olacağını düşünüyorum yani, öyle hissediyorum.
Merve Dizdar dizide beş çocuk annesi güçlü bir kadına hayat veriyor. Başarılı oyuncuya hayat verdiği karakteri beyaz cama böylesine gerçekçi bir şekilde yansıtıyor olmasının sırrını sorduk.
Hakan! Hakan sen ne yapıyorsun? Çıkar, çıkar şunu.
Ya bir dur bir kızım ya, Allah Allah. Şş, şu metal saati versene.
Ya bak hala saat diyorsun, manyaklaşma, yakalanacaksın şimdi.
Ya bir dur ya Nisa, Allah Allah.
Ne yapıyorsun? Ya bırak, bırak şu saati ulan. Kırılacak. Kaç para bu saat? Ömrümüz yetmez bunu almaya.
Çıkar şu ceketini, çıkar, çıkar. Çıkar.
Ya ne var kızım ya Allah Allah. Kocanı şöyle iki dirhem bir çekirdek gör de gözün gönlün açılsın diye yaptık. İyilik de yaramıyor sana ha.
Ya sen delirdin mi? Çıkar şu üstünü, Kamil Bey gelecek şimdi. Oğlum ben bunu kuru temizlemeden yeni aldım. Kokun sinecek.
Ya kurban olsun o Kamil benim kokuma be.
Ya hem sen niye hala evdesin? Hülya Hanım'ın hastanede işi bitmiştir, gitsene.
Ya kızım daha vakit var. Bu da yok zaten. Her gün hastaneye gidiyor kadın. Vallahi billahi var ya doktorlar bile bıktı yemin ediyorum ha. Manyak karı manyak.
Sizin gibi kocalar olduktan sonra delirttiniz bizi, delirttiniz. Yani annem, e, annelerimiz, benim tanıdığım çevremde yani çok fazla anne olduğu için annelik hislerini belki oralardan e, biraz anlamaya çalışmış olabilirim. E, onun dışında bu çok anlaşılabilir bir durum aslında. E, çocuk, insanlar çocuklar için fedakarlık yapıyor ve e, hayatlarını bir şekilde e, daha iyisi olsun diye uğraşıyorlar. Nisa da o karakterlerden biri e, ama çok daha güçlüsü bir kadın olarak bence.
Peki acaba Nisa'nın her koşulda yanında olduğu kardeşi Ömer'i bundan sonra neler bekliyor?
Ay, ay Ömerciğime çok üzülüyorum şu an. <laughs> Neler olacak bilmiyorum da. Günün sonunda bu dizinin bence en güzel taraflarından biri kardeşler. Yani kavga ediyorlar, tartışıyorlar ama sonuçta bir aile hikayesi olduğu için e, yani aileler birbirini bırakmıyor. Ve Ömer de Nisa, Ömer, Tahir. Yani Tahir de çok güzel oldu çünkü. O üç karakter birbirini bırakmayacağını düşünüyorum ben.
O üç kardeşten biri de Tahir. Dizinin ilerleyen bölümlerinde Tahir'i de zor zamanların beklediğini söyleyebiliriz.
Hoş geldin Tahir.
Vicdan. Bismillah, bismillah, bismillah. Sen misin gerçekten?
Tanıyamadın mı? Çok mu değişmişim?
Sensin gerçekten.
Benim ya. Döndüm.
İşler karışıyor yeni sezonda. Daha da karışıyor. Yani eski e, sevgilisinin, eski aşık olduğu kişinin gelmesiyle beraber e, ortalık biraz daha alevlenecek. Bütün o eski hikayeler ortaya çıkacak. Bu da e, tabii e, hikayenin çatışmasını daha da güçlendirecek açıkçası.
Onur Bilge, Tahir'in oyunculuk kariyerinde kendisine çok şey kattığını söylüyor.
Çok kıymetli, çok özel. E, gerçekten yani benim için çok önemli bir karakter. E, kariyer, yani kariyer içinde gerçekten benim için bir güzel bir çıkış olduğunu düşünüyorum. Tabii Tahir'i oynamak biraz zor e, çünkü o bastırılmış öfkesi ve e, onu gerçekten hissedip de aktarmaya çalışmak, onunla beraber yaşamaya çalışmak beni de şey yapıyor, sürekli bir sıkışmış hale getiriyor.
Peki acaba Tahir açısından nasıl bir sezon olacak?
Her açıdan daha dolu dolu, hikayelerin açıldığı, e, Tahir'in, işte Şükran'ın ve hikayelerinin daha böyle açılıp neler olduğunu anladığımız bir sezon olacak.
Meraklı ve telaşçı mizacı, saflığı ve doğallığıyla izleyicinin çok sevdiği Şükran'ı acaba ikinci sezonda neler bekliyor?
Hani ben de artık bir iş bulup çalışsam diyorum Tahir.
Ya başlama Şükran yine ya. Ya sen evde çalışıyorsun ya. Ha? Ev hanımlığı da bir iş sonuçta. Bu da bir meslek yani. Şimdi sen dışarıda çalışırsan bu Nisan çocuklarına kim bakacak?
Ya bu çocuklar Nisa'nın değil mi? Oturup evde kendi baksın. Ben niye bakıyorum Nisa'nın çocuklarına? Yani mantıken böyle olması lazım.
Aklın kıt o sebep.
Söyleyebilir miyim bilmiyorum. Bayağı ciddi değişimler olacak gibi ee, ilk iki bölümü okuduğumda. Onun hani bir ayak sesleri var açıkçası. Ve bu benim e, birinci sezondaki Şükran'dan ikinci sezondaki Şükran arasında e, geçiş süreci yani oyuncu olarak beni de şu an çok heyecanlandırıyor. E, onun da hani e, hazırlığını yapıyorum aynı zamanda, nasıl bir yeni bir Şük- Şükran'la nasıl baş edebilirim, nasıl olabilir? Var yani ciddi bir değişim olacak gibi geliyor şimdilik.
Ömer yayınlandığı ilk bölümden itibaren izleyicinin kalbini kazandı. Başarılı oyuncu Gamze Karaduman bu sevgiyi hikayenin ve karakterlerin samimiyetine borçluyuz diyor.
Samimi bir hikaye. Daha doğrusu herkesin e, büyüdüğü bir aile gibi. Herkesin yani Ömer'in yaşadığı zorluklar ya da diğer karakterlerin tos, duvara tosladığı her an herkes için de bir hikayesinde, kendi hayatında bir yere bence sirayet etti. Bir yerde kendini buldu, gördü insanlar ki o yüzden çok sevildi diye düşünüyorum.
Dizi setinden aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Ömer yeni bölümüyle pazartesi akşamı saat yirmide Star'da. Şimdiden iyi seyirler dileriz.
Yeni sezonda da her pazartesi sizlerleyiz.
Hikaye çok daha güzel, çok daha başka şeyler olacak hikayede. Ee, iyi seyirler diliyorum. Pazartesi görüşürüz.
Yeni sezonun hikayesinden oldukça keyif aldığımı söyleyebilirim. Umarım seyircileri de aynı keyfi alacaktır.
Yeni sezonda da her pazartesi sizlerleyiz.
İnsan bir kere arar Gamze. Ama kim arar biliyor musun? Seven insan arar.
Bana bak kadın. Benden de Ömer'den de uzak duracaksın. Anladın mı? Baba.
Ömer şu anda müsait değil.
Yüreğin varsa söyle. Kimle yattın söyle.
Sana ne be? İstediğimle içerim, istediğimle düşer kalkarım.
Ben artık seni istemiyorum. Ben ne istiyorum biliyor musun? Boşanmak.
Sadece ufak bir çizgi eksiği artıya dönüştürebilir. Siz de hayatınızda yapacağınız ufak tefek değişikliklerle daha keyifli bir yaşamın kapılarını aralayabilirsiniz.
Sadece bir çizgi eksiği artıya dönüştürebilir diyen ekranların sevilen yüzü Profesör Doktor Murat Aksoy ve atıksız mutfak sloganıyla birbirinden sağlıklı lezzetlerin reçetelerini veren Özge Şahin bundan böyle her pazar dokuzda Star'da.
Kalbin içindeki kapağı değiştiriyorsunuz. Bu hakikaten akıllara durgunluk verecek bir şey değil mi?
Sağlıklı yaşam tarzı derken de şunu kastediyoruz. Genelde üç komponentten oluşuyor.
Programın içeriğinde aslında sağlıklı yaşamla ilgili pek çok konuya değinmek istiyoruz. Aslında şunu söylemek lazım. Pek çoğumuz uzun yaşamak istiyoruz ama uzun yaşarken tabii sağlıklı yaşamak istiyoruz. Bunu becerebilmek için de hayatımızda yapacağımız çok ufak tefek değişiklikler başarılı olabilir aslında. Örneğin sokakta giderken bir kediyi sevmek belki de hayatınıza dakikalar katacaktır. Veya yediklerinize, içtiklerinize dikkat ederek gerçekten hayatınızdan çaldığınız dakikaları geri kazanmanız mümkün. İşte biz bunları anlatacağız. Konusunda uzman hekimlerden bilgileri alacağız. Aynı zamanda bunu nasıl tecrübe ediyoruz? Onu da hep beraber konuşacağız. Hani derler ya, doktora sorma da ağaçtan düşene sor. Biz bazen ağaçtan düşenleri de ağırlıyor olacağız.
Programın içeriği oldukça zengin. Murat Aksoy'un sağlıklı beslenme konusunda programa renk katacak olan Şef Özge Şahin'e de bir sürprizi olacak.
Harika yemekler hazırlayacaksın bizim için.
Evet hocam.
Senin için bazı zorlu sınavlarım var. Özge Hanım bizim programın içinde olacak. Aslında ona ufak da bir sürpriz hazırlıyorum açıkçası. Bu program sırasında ben ona birbiriyle çok ilgisi olmayan bazı yiyecekleri vereceğim ve onlarla bir yiyecek yapmasını isteyeceğim. Sağlıklı bir yiyecek veya içecek yapmasını isteyeceğim. Ee, onun da kendisinin daha bundan haberi yok. Hatta her programda değişik değişik şeyler vereceğim.
Ben biliyorsunuz sağlıklı beslenme üzerine kurulu bir mutfak temelinden geliyorum. Ama doktor gözüyle sağlıklı beslenme nasıl oluyor? Sevgili Murat Aksoy hocamla işte size onu göstermek istiyoruz. Sebzelerle çok renkli, çok zevkli, harika bir dünya var. Ben de size o dünyayı paylaşmak için geliyorum.
Programın ilk bölüm konukları girişimsel kardiyolog Profesör Doktor Şükrü Akyüz, elli bedenden otuz altı bedene düşen Yeliz Şenkal, psikiyatri uzmanı Doçent Doktor Onur Okan Demirci ve sosyal medya fenomeni Mehmet Ali Çatal ve Balküpü. Murat Aksoy'la hafta sonu yarın sabah saat dokuzda Star'da.
Daha sağlıklı ve uzun yaşamak istiyorsanız pazar günleri bizim programımızı kaçırmayın. Her pazar Star'dayız.
Sadece ufak bir çizgi eksiği artıya dönüştürebilir. Siz de hayatınızda yapacağınız ufak tefek değişikliklerle daha keyifli bir yaşamın kapılarını aralayabilirsiniz.
Şefiniz olarak ben de atıksız mutfak reçetelerimle pazarlarınıza lezzet katacağım.
Sağlıktan güzelliğe, güncel konulardan ilginç bilgilere, akıllara durgunluk verecek bir şey değil mi? Alanında uzman konuklardan severek takip ettiğiniz ünlü konuklara, merakla izleyeceğiniz sokak röportajları ve daha fazlası.